Astroloji, insanların karakterleri hakkında çok net ipuçları verir. Çevrenizde bazı insanlar, temizlik ve düzen hastası olur. Onları dağınık görmeniz mümkün olmaz. Bazıları ise asla rahatını bozmaz ve etraf ne kadar dağınık olursa olsun hiç umursamaz. En dağınık ve tembel 6 burç. Temiz olmak ve temizlik yapmak herkesin doğasında bulunmaz. Bazı insanlar sadece mecbur kaldıkları için temizlik yaparlar. Tembel olmaları sebebiyle hiçbir iş yapmayı sevmezler. Bazı insanlar ise her yeri toplamadan ve temizlemeden yatağına bile girmez. Astrolojide de tembel olmaları sebebiyle aşırı dağınık yaşam süren burçlar var. Koç burcu. Koç burcu, kirli bir ortamda yaşamayı sevmez. Ancak onların temizlik yapmak ve ortalığı toplamak için pek fazla zamanı olmaz. Koç burcu olanlar evde çok fazla durmaz. Onlar her zaman dışarıda sosyalleşerek yaşamını sürdürür. Evine kimseyi davet etmediği için toplama ve temizleme gereği duymaz. Koçlar bu konuda inanılmaz rahat davranır. Yengeç burcu. Yengeç burcu olanlar anılarına çok bağlı olur. Bu sebeple sahip olduğu eski eşyaları bile atmakta çok zorlanırlar. Onlar sürekli eşyaları bir köşede biriktirirler. Her şeye aşırı nostaljiktirler, materyalist oldukları için değil, eşyalarından ayrılmak için zorlanmaları gibi basit bir nedenden dolayıdır. Yengeç burcu olanlar düzeni pek fazla sevmez. Onların lavabolarında bir sürü bulaşık görürseniz şaşırmayın. İkizler Burcu. İkizler Burcu her zaman meşgul olur. Her noktaya yetişmeye çalışan ve yeni insanlarla tanışmayı seven İkizler Burcu, aşırı sosyal olduğu için evde durmaz. Gerçekten gerekmedikçe, toz alma ve temizleme konusunda asla harekete geçmezler. Uyarılmaya ihtiyaçları vardır ve temizlik onlar için işe yaramaz. Onların hayatlarında en çok umursadıkları şey sosyalleşmektir. Bu sebeple ev hayatına çok fazla önem vermez ve kendini temizlik işleri için yormaz. Yay burcu. Yay burcunun aklı aynı anda farklı yerlerde bulunur. Bu yüzden Yay burcunun temizlik düşkünü olmasını beklemek mantıksız olur. Yay burcu her zaman yeni yerler görmenin peşine düşer. Evde vakit geçirmek istemezler, bu sebeple ev işleri onlara göre değildir. Ayrıca çamaşır yıkamak gibi bir şey yapmaları istendiğinde, akılları meşgul olduğu için, beyazların yeşil ve pembe olması da mümkündür.
Kova burcu. Kova burcu olanlar derin düşünen insanlardır. Bu düşüncelerle o kadar meşgul olurlar ki, temizlik yapmak Kova burcunun aklına bile gelmez. Oturup bir kitabın derinliklerine dalacaklar, bir dersi ya da bilgilerine katkıda bulunan herhangi bir şeyi okuyacaklar ama asla temizlik için harekete geçmeyecekler. Kova burcu, kendi dağınıklığı içinde bir düzen oluşturur ve öyle yaşar. Onların bu karmaşık hayatını anlamak gerçekten zor olabilir. Balık burcu. Balık burcu, hayalperest ve biraz dağınık olabilir. Onlardan pratik bir şey beklememelisiniz. Tek bir odayı temizlemelerini isterseniz, birkaç dakikada bir başka düşüncelere dalıp gidecekler. Düşen perde, portakal kabukları, hepsi bir tablo gibi ortada kalabilir. Balık burcunun dağınıklığı zamanla büyür ve etraf çok kalabalıklaşabilir. Boğa, Aslan, Başak, Terazi, Akrep ve Oğlak, temizlik konusunda oldukça iyidir. Bu burçlar düzenin ve temizliğin olmadığı ortamlarda duramaz.